İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i elimde belge var diyerek tehdit eden C H P'li Yaşar OKUYAN partiden ihraç edildi. Deprem felaketiyle uğraşan Türkiye yaralarını sarmaya çalışıyor. Deprem felaketinin ardından ekipler bölgeyi kalkındırmakla uğraşırken muhalefet siyasi hesap peşinde. Geçtiğimiz haftalarda bir televizyon programına katılan eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı C H P'li Yaşar OKUYAN, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. C H P'li Okuyan, Akşener'i açık açık tehdit etti. Eğer Meral Akşener masayı dağıtırsa elimde belgeler var, onu sokağa çıkarmam, dedi. Okuyan, Akşener'e yönelik ifadeleri sonrası sürpriz bir şekilde C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştü. Elinde bir dosyayla görüşmeye giden Okuyan'la ilgili İYİ Parti cephesinden bir tepki geldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İYİ Parti Grup Başkan Vekili İbrahim Özkan, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Yaşar Okuyan'la görüşmesine sert tepki gösterdi. İYİ Partili Özkan, bu yalancının genel başkanıma iftirası ortada dururken bu görüntüyü kabul etmiyorum ifadelerini kullandı. Millet İttifakı'nda yaşanan Yaşar OKUYAN krizi bu kez de yeni bir boyut kazandı. Okuyan'ın C H P'den ihraç edildiği açıklandı.